Yoğun kar yağışı sevindirdi, barajlarda su seviyesi yükseldi. Beyaza bürünen barajlar adeta buz pistine döndü.
İklim değişikliği ve buna bağlı olarak yaşanan kuraklık nedeniyle Türkiye genelinde barajlarda su dip seviyeyi görmüştü.
Özellikle tarımsal üretimin başkenti Konya'da kuraklık ve beraberindeki olumsuz etki her geçen gün arttı. İlkbahar yağışları da yeterli olmayınca barajlardaki su seviyesi endişe verici boyutlara ulaşmıştı.
Yağışlar su rezervine katkı sağlasa da sürekliliği olmadı. Barajları etkilemedi. Barajlardaki doluluk oranı geçen yılın Haziran ayına göre yarı yarıya indi. Bu da İç Anadolu'daki kuraklığı gözler önüne serdi.
Kuraklığın olumsuz etkisi son dönemde yağan karla bir nebze de olsa azaldı.
Türkiye genelinde etkili olan kar yağışı barajlardaki doluluk oranını artırdı. Özellikle kuraklığın ciddi boyutlara ulaştığı Konya'da arkamda bulunan Altınapa Barajı'nın üzeri bembeyaz örtüyle kaplandı.
Dondurucu soğuktan sadece kent merkezleri değil, göller ve barajlar da nasibini aldı. Su yüzeyleri buz kesti.
Yaklaşık altı ay önce Konya'nın Altınapa Barajı'nda su seviyesini ölçmüş, ekranlarınıza taşımıştık. Burada su seviyesi oldukça inmişti. Şimdi son zamanlarda yağan kar yağışıyla birlikte tekrardan ölçeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi kenarlar ve gölün üzeri buz tutmuş vaziyette ve su seviyesi de oldukça yükselmiş durumda.